Bu kanalda erkek giyim konusunda videolar atmaya başladım. Çünkü insanlar sizi ilk giyiminizden, yani dış görünüşünüzden yargılar. Bu her konuda spor, etkili iletişim ve en son maddi gücünüzü gördüğünde sizin hakkınızda net bir yargıya varır. O yüzden bu kanalda sırasıyla içerikleri paylaşmaya devam ediyorum. Zamanı geldiğinde benimle bu kanalda olanlar maddi açıdan da nasıl yükseleceğini anlatacağım. Sadece abone ol ve kendine yatırım yap. Maskülen kelimesi temel anlamıyla erkeksi olarak karşımıza çıkmaktadır. Maskülen erkek terimiyle genelde erkek gibi erkek veya erkek olmakta iyi erkek anlamına çıkmaktadır. Bu videoda anlatacaklarım maskülen yani erkek gibi erkek olmak isteyenler içindir. Eğer maskülen bir erkek olmak, yani herkesin imrenerek baktığı, her yönden güçlü bir erkek olarak gördüğü, imrendiği biri olmak istiyorsanız beni videonun sonuna kadar dikkatlice dinlemelisiniz. Eğer istemiyorsanız oğlan olarak kalmaya devam edebilirsiniz. Şimdi bu açıdan bir erkeği erkek olmakta iyi yapan özellikleri sizlere detaylıca anlatacağım. Maskülen erkek özelliklerinin ilki kararlılıktır. Bir erkeği erkek olmakta iyi yapan şeylerden birisi tercih yapabilme kararlılığında bulunmaktır. Bu bir yolu seçmeyi ve onda ilerlemeyi gerektirir. Kararsız kalmak temelde ne istediğini bilmemekle alakalı bir problemdir. Maskülen bir erkek ne istediğini bildiği gibi o yolda yürümeye çoktan başlamıştır ve hedeflerini tek tek gerçekleştirmekle ilgileniyordur. Kararlılığı belirleyen etmen bir şeyi ne kadar istediğindir. Eğer gerçekten çok istiyorsan o şeyi yapmanın bir yolunu bulur ve başarırsın. Bu sana pek çok şeye mal olabilir ama hayatta her başarının bir bedeli vardır. Karşılıksız hiçbir şey yoktur. O yüzden bunları göze alman gerekiyor. Süreçte kararsızlığa düşmemen, pes etmemen, yön değiştirmemen veya çökmemen gerek. Hedefini seçtin, kararlarını verdin ve zorlukları aşmaya odaklanacaksın. Hiçbir şey kolay olmayacak. Ancak sen kararını verdiğin için o yolda yürüyeceksin. Bedel ödemekten veya acı çekmekten kaçınmayacaksın. Eğer bedel ödemeden veya acı çekmeden başaracağını düşünüyorsan hayal dünyasına hoş geldin. Fazla şımarık düşünceler gerçek hayattan kopukluğun göstergesidir. Önemli bir özellik ise güçtür. Her erkek doğası gereği gücü arzular ve zayıflıktan kaçınır. Tüm süper kahraman arzuları güçten doğar ve erkek her zaman gücün çeşitli formlarını arzular. Gücün en önemli formu duygusal güçtür. Çünkü duygusal stabilite olmadan gücün diğer formları elde edilemez. Duygusal güç dışarıda fırtınalar kopsa bile duygularını kontrol ederek mantıklı stratejik hareketler etme gücüdür. Duygusal erkek kesinlikle hata yapacak ve bu hata ona pahalıya patlayacak. O yüzden duygusal hareket etmemelisiniz. Mantığınızla hareket etmelisiniz. Yani içinize fırtınalar kopsa da dışarıya yansıtmamalısınız bunu. Diğer gücümüz fiziksel güç. Fiziksel güç temel olarak ağırlık kaldırabilmek, çevik, hız, dayanıklılık, patlayıcı güç, direnç ve denge gibi alt alanları içerir. Bu açıdan fiziksel gücün çeşitli yöntem ve amaçları var. Örneğin powerlifter sporu ile ilgilenen en ağır bench press ile yapmakla ilgilenir. Strongman yapan adam zaten en ağır ağırlıkları kaldırır. Yani bir asker için fiziksel güç dayanıklılık demek. Yani bunun gibi alt dalları hep var. Bu çeşitli formlar da hep hayatımızda olacak eğer ki fiziksel güce sahip olmak istiyorsa. Ve en önemli güçlerden bir tanesi de maddi güç, genel olarak paranın getirdiği bir güç. Para ne demek? Paranın formülü nedir? Para eşittir emek artı zaman. Yani başkasının emeği ve zamanını parada depolarız. Paran ne kadar çoksa aslında o kadar çok emek ve zamana sahipsindir. Bu ise büyük bir güçtür ve günümüzde dünyayı paranın yönettiğini düşünürsek para her erkeğe şarttır.
Ya alo Engin.
Efendim aşkım.
Ya bana şarkı. Olur aşkım. Hadi o zaman enerji.
Ve bu açıdan da her maskülen eğilimleri olan erkek para kazanmak, dünyayı hükmetmek ister. Bu doğal ve normal bir eğilimdir. Maddi güç elde etmek temelde aileden gelen etkenlerle alakalıdır. Ailen ne kadar başarılıysa on sıfır önde başlarsın. Ailen ne kadar kötü durumdaysa hayatta yirmi sıfır geride başlamazsın. Başlasan bile yirmiden geriye gelip bir şekilde öne geçmen lazım. Sen erkeksin.
Baba bana para lazım, para versene ya. Getir oğlum pantolonunu. Aa! Aa! Al sana para.
Bu açıdan para eşit dağıtılmamıştır ve herkes de değişen miktarda bulunur. Bu kanalda erkek giyim konusunda videolar atmaya başladım. Çünkü insanlar sizi ilk giyiminizden, yani dış görünüşünüzden yargılar. Bu her konuda spor, etkili iletişim ve en son maddi gücünüzü gördüğünde sizin hakkınızda net bir yargıya varır. O yüzden bu kanalda sırasıyla içerikleri paylaşmaya devam ediyorum. Zamanı geldiğinde benimle bu kanalda olanlar maddi açıdan da nasıl yükseleceğini anlatacağım. Sadece abone ol ve kendine yatırım yap. Dördüncüsü sosyal güç. Sosyal güç temel olarak insanlar üzerindeki etkinle alakalıdır. Ne kadar tanındığın, sevildiğin, sayıldığın sana güç kazandırır. İnsanlar üzerindeki etkin varsa kitleleri yönetiyorsun. Seviliyorsan binlerce insan senin için fedakarlıklar yapar. Ve sayılıyorsan tarihin altın sayfalarına adını yazdırırsın. Unutmayın, bu dünyada her şey insandan geçer. Yani insanlar üzerindeki etkiniz fazlasıyla önemlidir. Bunu sağlayan şey ise iletişimdir. İletişimin ne kadar kuvvetliyse insanlar üzerindeki etkin o kadar çok artar. Siyasetçiler bu sayede dünyayı yönetiyor ve milyonların kaderini belirleyebiliyorlar. Sosyal güç en büyük güçtür ve buna ne kadar fazla sahipsen bu dünyada istediğin her şeyi elde edebilirsin. Ün, başarı, kadın ve para sana gelir. İnsanların seni sevip sayması sana büyük otorite sağlar. İnsanların gönlünü fetheden adam her şeyi fetheder. Ve bağımsızlık. Maskülen ruh bağımsızlık ve özgürlüğü arzular. Erkek özgür hissetmek ister. Bazen her şeyi ve herkesi geride bırakıp uzaklaşmak ister. Bu temelde erkeğin bağımsızlık arzusuyla alakalıdır ve maskülen enerjin ne kadar yüksekse o kadar bağımsız olmak istersin. Babanın otoritesini kabul etmekte zorlanırsın. Kontrol altında olmayı sevmezsin. Emir almayı sevmezsin. Ve başkalarının doğrularına göre yaşamak istemezsin. Bu senin ruhuna ve yapına ters gelir. Sen özgür ve bağımsız olduğunu hissetmek istersin. Bu açıdan her erkeğin doğası hep bağımsızlığı arzular. Maskülen ruh macerayı, yeni yerler keşfetmeyi ve deneyimlemeyi ister. Bir şeylere aşırı bağlı ve zincirli kalmayı istemez. Bu açıdan bağımsızlık elde etmek ister. Kendi kararlarını elde etmek ister. Bunu ise hayatta aşama aşama yapmak gerek. Karar alma bağımsızlığını kazanmak. Çocukken tüm hayatının kontrolü ailendedir ve sen onlara göre yaşarsın. Senin isteklerin olabilir ama kararları onlar alırlar. Hayatın kontrol altındadır ve ergenliğe girdikçe bu karar mekanizması kendi üzerine alman gerek. Ailenle genelde bu yüzden sık sık otorite çatışmaları yaşarsın. Onlar senin üzerinde kontrol güçlerini kaybetmek istemezler. Senin artık çocuk değil erkek olduğunu kabullenmek istemezler. O yüzden hayatındaki her şeye karışmaya devam ederler. Ailen sana baskın gelirse karar bağımsızlığı alamazsın. Ama sen baskın gelirsen ailen artık sana daha az karışmaya başlar. İlk önce kendi bağımsızlığını aile içinde alacaksın ve ailenin sana kararlarda güvenmesini sağlayacaksın. Erken yaşlarda ailemle tartışma ve kavgalar ederek bağımsızlığımı aldım. Kendi kararlarımın sorumluluk ve başarılarını üstlendim. Mesela kıyafet alırken bile aileme göre değil kendime göre aldım. Kendi beğendiğim şeyleri alarak bir karar gücü elde ettim. Daha sonra üniversite bölümümü bile kendim tercih ettim. Bu da olası tüm sorumlulukları üstüme yıktı. Ailenin bir süre sonra biz karışmıyoruz ne halin varsa gör moduna girmesi senin için bir fırsat. İlk başta bundan hoşlanmayabilirsin, sana güvenmeyebilirler. Ancak sen ileriye gittikçe sana daha çok güveneceklerdir. Bu durum babanın arabayı senin sürmene izin vermesi veya
Otur oğlum.
Ya bırak ya, bırak.
Otur.
Bırak ya.
Dayak yersin ha. Kapıyı çek sıpa.
Ya baba.
Çek kapıyı.
Bazı kararları sana bırakması gibi önemli şeylere dönüşebilir. Bu durumlar aileden aileye ve bireyden bireye göre değişir. Ancak önemlidir. Ailesinden bağımsız karar alamayan çok adam var. Yani adamın giyeceği kot pantolonu annesi seçiyor ya. Tercihi babası belirliyor. Bu kadar bağımlı adamsanız asla bağımsız olamazsınız. Dördüncü madde azim. Maskülen erkek azimlidir ve hedefleri için yılmadan çalışır. Zorlukları aşar. Azim kendini daha çok çalışkanlık iradesini geliştirmekle gösterir. Birçok erkekte ciddi bir tembellik, depresyon ve isteksizlik vardır. Azimden ve çalışma arzusundan yoksundurlar. Çünkü hayatta gerçekten bir şey istemiyorlardır. Azimli bir adam ise sürekli bir şeyler için mücadele ediyordur ve çabalıyordur. Çoğu erkek genelde hayattan karşılıksız armağanlar bekler. Yani hak etmediği şansa dayalı ödüllendirmeleri arzularlar. Bunu anlamak zor değildir. Hayat adil olmadığı için belki de bir adamın hiçbir emek vermeyerek elde ettiği şeyi sen yıllarca emek versen de elde edemeyebilirsin. Hayat böyledir. Adil ve eşit değildir. Mesela babası bayağı zengin bir on sekiz yaşındaki çocuğa babası Audi A dört araç hediye edebilir. Ve sen sıfırdan gelerek zor bela bir Renault Clio dört zor almışsındır. Yani senin tüm azminle çalışman, birikim yapman ve bedel ödemen buna yetmiştir. Bunu gören bazı erkekler o yüzden pes ediyor. Azimlerini kaybediyorlar. Ancak bu hastalıklı bir zihin yapısıdır. Maskülen bir erkek başkasının daha iyi bir durumda olması veya veya şanslı olmasıyla ilgilenmez. Kendi hayatına bakar. Kendi geçmişiyle kıyaslar. O yüzden fazlasıyla azimlidir. Geçmişte aracın yoktur, şimdi vardır. Azim bunu sağlar ve her zaman hayatta daha fazlası için çabalamanı gerek. Bu gelişim ve ilerlemek için işaret. Azmini kaybedersen gelişim motivasyonu düşer, isteksizleşirsin. Bu da ilerleme değil, gerilemene yol açar. Beşinci madde cesaret. Maskülenliğin en temel yapı taşlarından birisi cesaret. Cesaret tam anlamıyla korkmamak değildir. Korkusuzluk bir masaldır. İnsan doğasına terstir zaten.
Dünyanın herhalde en zor şeyi insanın kendine karşı cesur olması aslında.
İnsanlar kahramanlar yaratmak için onları korkusuz tasvir ederler. Ama gerçek hayatta herkes korkar. Korku normal ve doğaldır. Ancak korkunun esiri olmak bir zavallılıktır. Cesaret işte tam olarak korkmana rağmen yapman gerekenleri yapmaktır. Çeşitli riskler alarak hayatta ilerlemektir. Cesaret doğuştan da gelebilir. Cesaretin böyle bir özelliği var. Ancak genelde yetiştirilme şekliyle alakalıdır. Cesaret bulaşıcıdır. Bir erkeğin cesareti kazanması çevresel koşullarla sıkı sıkıya ilişki içerisindedir. Çevrendeki erkeklerin sana çeşitli konularda cesaret vermesi hayatını kolaylaştırır. Mesela babanın araba sürmen konusunda sana cesaret vermesi ve erken yaşta ehliyeti alıp sürme cesareti kazanmanı sağlaması iyidir. Yakın arkadaşının gidip kızla konuşup onu etkileyip sevgili oluyorsa bu da sana cesaret verir. Gider hoşlandığın hatunu tavlarsın. Çevrendeki bir arkadaşın cesaret edip bir işe girişir ve başarılı olur. Bu da sana ilham verir. Hem de cesaret kazandırır. Savaşlarda bile orduların cesaretlenmesi savaşı kazanmalarını sağlar.
Saf cesaret yani. Yani cesaretle başladığın zaman bir şeye o değerli olur. Ya da hata yaparsın, hatanı da kabul edersin. Bir şeye karar verirsin. Bir başlangıca, yeni bir başlangıca. Oturduğun yeri değiştirirsin. Mesleğini değiştirirsin. Sevdiğin kadını değiştirirsin. <laughs> Olur. Ama yani cesaretle yapman lazım bunu. Ve sonunda da sonuçlarına katlanman lazım.
Psikoloji bu açıdan çok önemlidir. Altıncı madde disiplin. Herkes motivasyon ve nasıl hissettiğine odaklanırken maskülen bir erkek tamamen disipline odaklanır. Disiplin nasıl hissedersen hisset, bir görevi her koşulda yerine getirme iradesiyle kararlılığına sahip olmaktır. Disiplin sıkıcı olmasına rağmen bir işi devam ettirmektir. Bir işi uzun süre yapacak disiplin ya da düzendeki kişiler gerçekten başarılı olur. Başarılı olmanın sıkıcı hikayesi budur. Anlık iradeyle hareket et. Disiplinli olmanın en önemli yollarından birisi anlık irade dediğim bir mekanizma ile hareket etmekle alakalıdır. Anlık irade bir görevi veya sorumluluğu hiç düşünmeden yapmaya başlamaktır. Eğer düşünmeye başlarsan ertelemeye veya yapmamak için bahaneler bulmaya başlarsın.
Something, don't expect the world to just hand it to you. Life's not gonna give you shit for free. There's no handouts. No one's coming to say, oh, you want this? Great. We want to give this to you. No, no. Life isn't like that.
Bu ise disiplinsizliğe ve tembelliğe yol açar. Anlık iradeyle hareket ediyorsan, mesela sabah uyandın, evi temizlemen gerekiyorsa kalkar direkt temizlemeye başlarsın. Bir iş yapılacaksa direkt gidip yapmaya başlarsın. Spora gitmen gerekiyorsa çantanı hazırlar ve spora gidersin. Günlük görevin neyse onu düşünmeden yapmaya başlar ve bitirirsin. Bu sayede işler tek tek hallolur ve problem çözme becerilerin artar. Sekizinci madde zorluklarla başa çıkmak. Zorlukları aşmak ve engelleri geçmek maskülenliğin ruhunun parçasıdır. Zor bir hayat seni güçlü yapar, kolay bir hayat seni şımarık yapar. Zorlukları aşmak seni güçlendirir ve geliştirir. Acıya alışmak seni büyük adam yapar. Her kahramanın bir hikayesi vardır. Sen de kendi hikayeni yazmalısın. Bunu zorluk ve engelleri aşarak yapacaksın. Problemleri çöz, onlarda boğulma. Zorluklarla başa çıkmak bir problem çözme becerileriyle alakalıdır. Hayat düz bir akıştan ziyade kaotik bir akış içerisindedir. Bu akışta sorunları çözebilme becerilerini sınır. Hayat her gün karşına çeşitli aksilikler çıkartır ve onları çözmen beklenir. Sorunlar genelde üst üste gelir ve canını sıkacak olaylar peş peşe yaşanır. Hayat iyi veya kötüye doğru momentumla çalışır. Burada sana düşen olayları anlamak, şartları kabullenmek ve hemen harekete geçmektir. Sorunlar büyümeden sen onların içinden boğulmadan halletmen gerek. Bu ise zaman ve sıkıntılarla sürekli yarış içinde olmaya gerektirir. Durmana, dinlenmene ve nefes almana fırsat olmayabilir. Hep bir koşturmacada kalabilirsin. Bu sorunları çözmek için gereklidir. onuncu madde sorumluluk. Maskülenlik güçle, güç sorumlulukla alakalıdır. Bir şey üzerinde otoriten varsa sorumluluğun var demek. Otoritenin olmadığı bir şeyden sorumlu değilsindir. Ancak otoriten varsa sorumluluk sana ait. Başarı da başarısızlık da sana ait. Genellikle maskülen olmayan liderler gücü ister ama sorumluluktan kaçarlar. Yani başarısızlığı ötekileri keserler ama maskülen dünyada bu doğru değildir. Bir erkek olarak ilk önce kendi hayatından sorumlusun. Kendi kilon, fiziksel gücün, temel gücün, giyimin, temizliğin ve daha fazla şeyden sorumlusun. Hayatın kötüye gidiyorsa sorumluluk sendedir. Sorumluluk almadan başarılı olamazsınız. Başarısızlığın cezası sana kesilir. Başarılarına herkes ortak olmaya çalışır. Başarısız olursan herkes suçu sende bulmaya başlar. Annen sana dönüp o kadar emek verdim, Senden bir şey olmadı, her şey boşa gitti diye sitem eder. Baban sana hayal kırıklığıymışsın gibi bakar, seninle gurur duymaz. Çevren hakkında bir baltaya sap olamadı diye suçu sana yükler. Başarısızlığın tüm sorumluluğu bireysel algılanarak sana kesilir. Ancak başarılıysan herkes başarına ortak olmaya çalışır. Herkes çorbada benim de bir tuzum var demeye başlar. Ailen, öğretmenin, arkadaşların, akrabalar ve komşular herkes senin başarına pay iddia edip durur. Başarıyı paylaşmak isterler. Çünkü toplum kazananları benimser, kaybedenleri unutur. Başarı paylaşılır ama başarısızlığın sorumluluğu tamamen sana kesilir. Bu anlattıklarım belki de sizde olan özelliklerdir. Bu videoyu izleyerek kendinize bunu birkaç hafta sonra görmeye başlayacağınız ve kazanacağınız özellikler olacak. Eğer yoksa da artık maskülen bir erkek olarak hangi özelliklere sahip olman gerekiyor? Bunların hepsine hakimsin. Şimdi bunun için kendini geliştirme bak. Kanalıma abone ol ve gelişmeye devam et. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.